Evet beyler. Başla.
Geleyim mi?
Gel.
Evet. Sırasıyla gel.
Direkt sol o, o, direkt karşıya geçiyorsun, devam ediyorsun.
Sağdan yavaş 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 bekle bekle.
En sondaki kişi geçerken bana haber ver.
Tamam.
Kameraya doğru bakmayın beyler.
Kameraya bakmayın, çekmiyormuş gibi devam edin. Kameraya bakmayın, devam et. Sağa doğru. En sonda kim var?
Ali Bölük var.
Son mu? Kim var başka? Devam et.
Birkaç kişi var.
Tamam, devam etsinler onlar.
Çıkanlar gitsin, orada beklemesin.
Tamam, onlar devam ediyor zaten. Devam et, kameraya bakma. Var mı başka? Tamam, son kişiymiş.
Devam et, devam et, hiç bozma.
Devam et.
Devam et, hiç bakma bu tarafa, devam et. Devam et. Devam et.